Sert vuruş ve ikinci hamle üstten dışarıya.
Çok ilginç vuruşlar yapıyor. Yani ayağının üzeriyle vuruyor ama top dönüyor giderken.
Ronaldo yine vurabilir. Yine vuruyor. Out. Destek veren Evra. Ceza sahası dışı Ronaldo şutunu atıyor, yandan out. Cristiano Ronaldo ve ilk net gol pozisyonu dokuzuncu dakikanın ilk saniyelerinde. Sağ tarafta boşluk. Eto'o ceza sahası. Şut pozisyonunda. Şut ve gol!
Hava
Eto'o, Eto'o, Eto'o.
İşte Xavi Iniesta ikilisi iki pas. Herhalde burun vurdu.
Busquets barajın içinde. Doğrudan kaleye. Üstten dışarı. Messi, Messi, Messi.
Keserse ikinci direğe.
Elinden kaçırıyor, kimse yok.
Geçti.
Henry, Henry, Van der Sar. Eto'o. Pas ve Messi. Beni arkadan ittiler diyor. Messi ve Xavi topun başında. Xavi direkt. Müthiş bir vuruş. Şans United'dan yana. Tevez. Rooney. Ceza sahasına kafa. Uzanamıyor. Park uzanamıyor. Xavi. Bir kafa topu olabilir mi?
İyi top. Yaptı golü.
Oluyor. Mükemmel bir gol. Messi, Messi, Messi. bir altmış dokuz boy ve müthiş bir gol. Mükemmel.
Evet.
Şimdi ceza sahası Berbatov. Ortaya gol pozisyonu.
İyi yer çıkar.
İkinci hamle ve son anda Valdez. İki defa geliyor pozisyon arka arkaya. Ve Ronaldo, Xavi ve Messi. Xavi vuruyor, kaldırıyor. Bir kafa! Mükemmel bir zamanlama. Puyol geliyor kaptan. Kalecinin kucağına doğru gidiyor. Sağ taraf bomboş Puyol.
Gitti sağdan.
Puyol kaldırıyor. Kaleci Van der Sar. Önce on dokuzuncu İspanya Ligi şampiyonluğu, İspanya Kupası ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu.
Bitirdi.
Müthiş bir grafik, büyük bir başarı. Barcelona kupanın sahibi oluyor. Ve kupa Barcelona'nın.